Selam. Kargolar birikti. Dedim bunları birlikte açalım. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamda, profilimde mevcut. Bazı ürünlerin fiyatlarını tam hatırlamadığım için buraya resimleriyle birlikte fiyatlarını koyacağım. Linki olanları da aşağıya linke toplayacağım. Hepsine oradan bakabilirsiniz. O zaman şimdi başlıyoruz. Şimdi buralar bayağı dolu. Önce nereden başlayalım bilemedim. Diyorum ki şuradan başlayalım, eritelim. Şunları da kenara alayım. Böyle rahat açalım. Bu arada geçen hafta Sephora'nın lansmanındaydım. Sephora yeni yıl lansmanı düzenledi. Oradan da böyle bir poşet dolusu hediye verdiler bize. Önce onlara birlikte bakalım. Tabii ki de ben önceden inceledim. Bir tane böyle bir far paleti Wishing You. İçinde 16 tane far bulunuyor. Metal, ışıltılı. Açamadım. Çok hoş tonları var. Şöyle defter gibi kocaman bir aynası. Böyle renkleri var. Bir tane far paleti çıktı. Böyle seyahat tipi 3 tane fırça çıktı. Yüz ve far için. Ama şu çantasının tatlılığı çok güzel. Böyle bir yumoş yumoş bir çantası var. 3 tane de fırça, fondöten, pudra, bir de far için. Diğer ürün saç yağı. Bunu hiç kullanmadım. Aranızda kullanan var mı bilmiyorum. Ama bunu deneyeceğim. Böyle bir saç yağı çıktı. Kokusuna bir bakayım. Çok kokusu yok. Yok gibi. Çok hafif bir kokusu var. Kokusuz gibi. Neyse, bunu da deneyeceğim. Son olarak da böyle bir glitter eyeliner çıktı. Tam yeni yıl için böyle ışıl ışıl. Bunlar Sephora'nın bana verdiği hediyelerdi. Şimdi kendi aldıklarıma bakalım. Kargolarımıza devam edelim. Sıradaki bu, büyük ihtimalle bu Ayaz'ın. Evet. Bunlar Zara'nın ne deniyordu bunlara? İhraç fazlası ürünleri. Normalde Zara'da 300-400 TL'ye satılıyor ama ben yanlış hatırlamıyorsam 150 TL ya da 180 TL aldım. Dediğim gibi bu ürünlerin bazılarının şuraya fiyatlarını yazacağım. Diğerlerinin de linke bırakacağım. Oradan kendinize bakabilirsiniz. Şimdi ben size takımı göstereyim.
Üstü bu şekilde. Aşırı tatlı. Yumuşacıklar bu arada. Bu da altı. Bunlar da Ayaz'a aldıklarımdı. Bir takım daha vardı ama o da buralarda bir yerdedir galiba. Sıradaki bu galiba çok ağır. Bu Dene Bunu galiba. Dene Bunu ücretsiz kutu olması lazım. Bayağı ağır ya. Şuradan hemen bir açayım. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet. Bir tane böyle bir fıstık. Ne markasıymış? List. List markasının fıstığı. Ülker 8 kek. Bu Persil'in çamaşır deterjanı genelde çıkıyor zaten. Bundan iki tane göndermişler. Bir tane Persil'in deterjanı çıktı. Pril'in bulaşık deterjanı. Bunları kullanıyorum bu arada. Orkid. C vitaminli çay. Elidor'un bakım kremi. La Roche-Posay'nin balmı. İki tane de Parodontax diş macunu çıktı. Güzel bir kutu bence. Ücretsiz kutu. Sevdim ben bunu. Göstereyim size ürünleri. Bunlar da Dene Bunu ücretsiz kutumdan çıkanlar. Bir Trendyol kargomla devam ediyorum. Bu benim pijama takımım. Yeni yıl için ama çok kararsız kaldım. Eşimle oğluma da bir tane takım aldım. Baba oğul. O yüzden de onlarınkine benzer olsun mu olmasın mı bilemedim. Bunu göstereceğim size. Bu üstü. Bu arada bayağı genişmiş. Bu da altı. Bunları Trendyol'dan aldım. Linki eklerim zaten. Şimdi benimkini açmışken onlarınkine de bakalım. Bu baba oğul takımı. Bunu LC Waikiki'den aldım. LC Waikiki'nin online sitesinden aldım. Normalde 500 küsür lira oluyordu. Ben böyle anlık indirimler ve kuponlar tanımlanıyor. Onunla birlikte 350 liraya aldım. Şimdi gösteriyorum. Bu babası. Bu da oğlu. Böyle baba oğul kombini ama ben kendime bulamadım. O yüzden ne yapsam kararsızım. Bu şu kumaştan, şu renkten kendime bir bulsam alacağım. Böyle bir baba oğul yeni yıl pijamaları aldım.
Şurada minik bir kargo var. Bir ona bakalım. Bunu büyük ihtimalle açamayacağım. Bir makas alayım. Makas yardımıyla açayım. Aa, cam pipetlerim gelmiş. Bunları herkeste görüyorum. Hemen dedim benim de sipariş vermem lazım. Aşırı tatlılar çünkü. Ay, böyle cam pipetler yıkanabilir. Bunları da Trendyol'dan aldım. Gene linke eklerim. Sırada bunu açalım. Bu da gene Trendyol'dan. Genelde alışverişlerimi Trendyol'dan yapıyorum. Heh, Ayaz'ın diğer takımı galiba bu. Evet. Bu da Trendyol'dan. Gene bu da Zara ihraç fazlası olması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi. Çok tatlı, yumuşacık. Gene bu ikisini, yani toplam iki takımı 320 TL'ye aldım. Bu da 6. Çok güzeller. Bunlara kesin bakın. Linki bırakacağım. Bunlara kesin bakın. Böyle bir tatlı bir güzel günlerde kullanın. Bir de yanında bu ne? Çikolata göndermişler. Teşekkür ederim. Çok tatlılar ama bunlara kesin bakın. Gene minik bir kutu. Gene bir Trendyol. Gingerbread yapacağım bu yeni yıl kurabiyelerinden. Bunları aldım. Yine bunları da size aşağıya linke bırakırım. <laughs> Aşırı tatlılar, şunlara bakın. Bir de bunlar böyle çıkması rahat oluyor arkadan basmalı oldukları için. Fiyatları da çok uygundu. Bunları da ekleyeceğim gene. Şu yan tarafa da büyük ihtimalle bunların resimleriyle birlikte fiyatlarını da bırakırım. Aşağıya linki ayrıca bırakırım. Şöyle bir kutumuz var. Çok korkuyorum böyle tırnaklarımda kalıcı tırnak var. <laughs> Kırılacak diye. Gerçekten acıdı parmağım. Açtım. Evet. Neutrogena'nın neydi bu? Retinol Boost. Gündüz kremi. Yaşlanma karşıtı gündüz kremi. Bu bayağı yeni çıktı ve bayağı popüler. O yüzden de ben bir deneyeyim. Ona göre size de öneririm. Birinci haftada cilt dokusunu geliştirir. Eşit bir cilt tonu sağlar. Bende cilt tonları eşitsizlikleri var. Dördüncü haftada kırışıklık görünümünü hafifletir. İnce çizgi görünümünü azaltır. 8. hafta koyu leke görünümünü hafifletir. Bakalım dediklerini gerçekleştirecek mi? Bunu deneyeceğim. Şöyle şuralarda kalmış bir kargom var.
Bunları da Ayaz'ın camına yapıştıracağım. Yeni yıl <laughs> şeyleri, stickerları. Bunların da gene linkini bırakırım. Fiyatını da yazarım. Bunları da 3 saatlik indirim vardı. Oradan almıştım. Bayağı uyguna geldi. Gene bunları da linkten bulabilirsiniz. Bunları da yapıştırdıktan sonra da gösteririm size. Sıradaki. Bu galiba kitap. Evet. Geçen dayanamadık. 2 tane daha almıştık. Onları açtık. Bu da diğeri. Hadi sarılalım anneciğim. Ayaz sürekli gelip gelip anneciğim sarılalım, anneciğim sarılalım diyor. Ben de bu kitabı görünce kaçırmayayım dedim. Zaten İş Bankası yayınları. Genel olarak bunlar zaten pedagog onaylı oluyorlar. O yüzden de içim rahat bir şekilde alıyorum ve Ayaz kitap okumayı çok seviyor. Hatta 2 ya da 3 tane kitaplığı var. Dolu dolu. Üçüncüyü de aldım. Onu da birazdan açarız zaten, gösteririm. Böyle bir hadi sarılalım anneciğim. Yine bir Trendyol. Bunu hatırlıyor gibiyim ama hatırlamıyor da gibiyim. Şimdi açınca göreceğiz. Hatırlıyorum galiba. Ah, deterjan tableti için kutu. Bir de böyle üstüne böyle stickerları yapıştırabiliyorsun. Tablet deterjan diye. Bunu aldım. Sıradaki. Bunu heyecanla bekliyorum. Bunu Dene Bunu'dan aldım. Ama Dene Bunu'nun exclusive kutuları, yani ücretli kutuları ve dışarıdan uyguna, dışarıda satılandan uygun fiyatlı gelen ürünler oluyor içerisinde. Bu da Benefit'le Love on Friday'in işbirliği yaptığı bir Dene Bunu kutusu. Açıyorum. Ay, bu bu kadar küçük müydü? Hayal kırıklığına uğradım şu an. Neyse, kaş şekillendirme sayesinde %50 indirim, tam okey de. Bu bu kadar küçük müydü ya? Şuna bakın. Minnacıcık. Ben hiç bu kadar küçük beklemiyordum. Açamadım. Ben bayağı bildiğiniz concealer gelecek sandım. Şuna bakın ya. Minyon bebek şeyi gibi. Neyse, bu üzdü. Şimdi diğer parçaya bakalım. Bu da bir sweet mi? Fermuarlı eşortman üstü.
Böyle bir eşortman üstü kapşonlu. Güzel. Ama concealer beni çok üzdü. Hiç beklemiyordum öyle bir şey. Çok küçükmüş. Neyse, kargolarım bu kadardı. Bir tane de içeride Ayaz'ın kurulmayı bekleyen bir şeyi var. Kitaplığı var. Onu da getireyim. Onu da açalım. Sonra videoyu kapatayım. Bu da Ayaz'ın kitaplığı. Bunu da gene Trendyol'dan aldım. Daha doğrusu baktım en ucuz Trendyol'daydı. O yüzden oradan aldım. Şimdi tabii bunu burada şu an kuramayacağım için ben size böyle göstereyim nasıl geldiğini. Şuralara da bir yerlere de kurulmuş halini gösteririm. Bayağı sağlam. Beklediğimden de büyük geldi. Benim kargolarım bu şekildeydi. Arka taraf darma duman. Şimdi evden çıkacağım, bu şekilde bırakıp gelince toplayacağım ama. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İndirimli ürünler, değişik ürünler ne ararsanız kanalımda mevcut. Beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok sayfamda, profilimde mevcut. Şuralara bir yerlere de bırakırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni yıldan önce atacağım için hepinize şimdiden iyi bir yıl diliyorum. Umarım bu yıl hepimize sağlık, mutluluk, bol kazanç, bol para ve sevdiklerimizle birlikte geçirebileceğimiz mutlu günler getirir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.